Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem yapımı hem de şekil vermesi oldukça pratik. İster çay saatleriniz için, ister kahvaltı sofralarınız için gönül rahatlığıyla hazırlayabileceğiniz çok az malzemeli çörek tarifiyle geldim. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemle tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Çörek hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine bir çay bardağı ılık sütümüzü, bir çay bardağı ılık suyumuzu, bir paket instant mayamızı bir yemek kaşığına tekabül ediyor ve bir yemek kaşığı toz şekerimizi alalım. Maya ve şekerimiz eriyene kadar malzemelerimizin hepsini iyice karıştıralım. Hamurumuzun daha güzel bir şekilde maya tutması için mutlaka bu işlemi yapalım. İçerisine bir çay bardağı sıvı yağımızı, bir tane oda sıcaklığındaki yumurta akımızı ekledikten sonra karıştırma işlemine devam edelim. Üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyulaşana kadar karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda beş su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamur yapımında kullanacağınız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Hamurumuzu kasemizin içerisinde toparladıktan sonra un serpmiş olduğumuz tezgahımızın üzerine alalım. Ve videoda gösterdiğim gibi özlü bir hamur elde edene kadar iyice yoğuralım. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Çöreğimizin hem dokusunun hem de lezzetinin daha güzel olması için. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurumu yeteri miktarda yoğurdum. Büyük bir beze haline getirdim. Yumuşak kıvamda bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Sizlere şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Daha sonra kasemin içerisine aldım. Mayalanırken streç filme yapışmaması için üzerini hafifçe yağladım. Hamurumun üzerini streç film ile hava almayacak şekilde iyice kapattım ve daha sonra kalın bir bezin içerisine sarıp sıcak bir ortamda mayalandırmaya bıraktım. Bulunduğu ortamın sıcaklığına göre mayalanma süresi değişebilir. Benim hamurum yaklaşık kırk dakikanın sonunda çok güzel bir şekilde mayalandı.
Mayalanan hamurumu önce kasemin içerisinde toparladım. Daha sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım. dört beş saniye kadar hamurumu tekrar yoğurdum. Bu işlemi yapmamızdaki sebep çöreğimiz piştikten sonra maya kokmaması için. Hamurumun havasını iyice aldıktan sonra büyük bir beze haline getirdim. Önce elimle, daha sonra merdane ile kullanacağım tepsimin büyüklüğüne göre açtım. Ben kırk santim çapında yuvarlak bir tepsi kullandım. Sizler dilerseniz aynı tarifi kare bir tepside de hazırlayabilirsiniz. Hamurumuzun ne kadar güzel bir şekilde açıldığını görüyorsunuz. Eğer sizlerle paylaşmış olduğum bütün püf noktalarına uyarsanız sizler de evde çok güzel mayalı hamurlar hazırlayabilirsiniz. Hamurumu yeteri miktarda açtım. Taban kısmına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aldım. Ve elimle her yeri eşit olacak şekilde düzelttim. Şekil vermiş olduğum hamurumun üzerini temiz bir bezle örttüm ve sıcak bir ortamda yirmi dakika tepsi mayasına bıraktım. yirmi dakika tepsi mayası yaptırmış olduğum hamurumun orta kısmına bir kase yerleştirdim ve çatalla videoda gösterdiğim gibi kenarlarına şekil verdim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Çöreğimin orta kısmına baklava dilim formatında şekil verdim. Daha çok kişiye ulaşabilmem için tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Çöreğimin üzerine sürmek için ayırmış olduğum iki adet yumurta sarısının içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağımı ekledim ve iyice karıştırdım. Daha sonra bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürdüm. Eğer kullanacağınız yumurtalar büyükse bir tane yeterli olacaktır. Çöreğimizi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişirelim. Eğer fırınınız pişirme işlemini geç yapıyorsa yüz seksende değil yüz doksan derecede pişirmenizi tavsiye ederim.
Çöreğim hazır. Piştikten sonra sıcakken üzerini temiz bir bezle örttüm ve on dakika dinlendirdim. Sizlere şöyle hem iç dokusunu hem de ne kadar güzel piştiğini yakından göstermek istiyorum. Hem altı hem de üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Pamuk gibi yumuşacık bir dokusu var. Dilerseniz çöreğinizi pişirdikten sonra dilimleyip soğutup bir poşetin içerisine alıp ağzını sıkıca bağlayıp derin dondurucuda da muhafaza edebilirsiniz. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.